İki. Üç. Dört. Beş. Yedi, sekiz. En ses. Bir iki diyeceksiniz. Bir iki, hep bir iki. Hep bir iki. Ben bir dedim mi siz bir iki. Hep beraber hadi. Hazır ola geç. Hazır. Beyaz çizgiye geç. Beyaz çizgiye geç. Beyaz çizgiye geç.
Hocam sağ ayakla mı başlıyoruz?
Sağ ayakla başlayacaksınız. Hazır. Bir. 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 Yüz ifadeleri değişsin. Canavar gibi bakın. Çok sert bakın rakibi. Aferin, işte bu. Bir. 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 Bir.